İslam ve Toplum. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimizi paylaşacağız. Daha sonra Hayatım Roman gelecek ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Ebu Ali Rodbari rahmetullahi aleyh, ehli sünnetin manası. Bu zat buyuruyor ki, en önce lazım olan edinmektir dosdoğru bir itikat ve iman. İman da ehli sünnet denilen alimlerin bildirdikleri gibi olmalıdır. Bu mühim. O Resulün yolunu doğru, açık anlatan ve Kur'an-ı Kerim'den doğru mana çıkaran, hadis-i şerifleri yine doğru olarak anlayan ehli sünnet alimleridir ancak. Allah'ın Resulü'nün ve onun eshabının yolunu kitaplara onlar geçti bir hakkın. İşte ehli sünnetin reisi, kurucusu İmam-ı Azam Ebu Hanife'dir doğrusu. İşte bu büyük imam ve talebelerinin yetiştirmiş olduğu binlerce alimlerin yazdığı milyonlarca kitabın sayesinde yayıldı İslamiyet dünyanın her yerinde. Bu İslam alimleri çalışıp didinerek, başlarını yastığa koyup dinlenmeyerek Allah'ın bu dinini doğru olarak yine yaydılar kitaplarla dünyanın her yerine.
İslam'ı işitince onu doğru olarak öğrenmek isteyene bildirir Cenabı Hak. Velhasıl Kur'an'dan ve hadis-i şeriflerden çıkarılan ilimler içinde her cihetten sadece bir tanesi kıymetli ve doğrudur. Bu da ehli sünnetin bildirmiş olduğudur. Çünkü ehli sünnetin bu büyük alimleri sahabe-i kiramdan aldı bu ilimleri. Eshab da Peygamber-i Zişan'dan öğrenerek bu yüksek alimlere bildirdiler tek be tek. Yani bu ehli sünnet denilen alimlerin bildirdiği tek yoldur, doğru, sağlam ve emin. Onların bildirdiği iman ve itikattan kıl kadar ayrılanlar kurtulamaz azaptan. Bunun böyle olduğu çok kesin ve doğrudur. Öyle ki yanlış olma ihtimali hiç yoktur.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı Mevki Makam Hırsı. Mevki ve şöhret sahibi olmak arzusu, insanlarda üç şeyden hasıl olur. Birinci sebep, nefsin arzularına kavuşmaktır. Nefs, arzularının haram yollardan elde edilmesini ister. İkincisi, kendinin ve başkalarının haklarını zalimlerden kurtarmak ve müstehap olan, mesela sadaka vermek için ve hayrat, hasenat yapmak için yahut mübah olan işler yapmak için, mesela iyi yemek, iyi giyinmek, iyi evlerde oturmak ve çoluk çocuk sahibi olup rahat ve mesut yaşamak için veya ibadetlerine mani olacak şeylerden kurtulmak için ve İslam dinine ve Müslümanlara hizmet için mevki sahibi olmak istenir. Bu niyetle mevkiye kavuşurken, riya gibi ve hakkı batılla karıştırmak gibi İslamiyet'in yasak ettiği şeyleri yapmazsa ve vacipleri, sünnetleri terk etmezse, bunun mevki sahibi olması caizdir, hatta müstehaptır. Çünkü caiz ve lazım olan şeylere kavuşturucu sebepleri, vasıtaları yapmak da caiz ve lazım olur.
Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de iyi insanların nasıl olacağını bildirirken, bunların Müslümanlara imam olmak istediklerini de bildirmektedir. Süleyman aleyhisselam, "Ya Rabbi, benden sonra kimseye nasip etmeyeceğim bir mülkü bana ihsan eyle" diyerek melik ve emir olmak istemiştir. Hadis-i şerifte hak ve adalet üzere bir gün hakimlik yapmayı, bir sene devamlı gaza etmekten daha çok severim buyuruldu. Bir hadis-i şerifte bir saat adaletle idarecilik yapmak, 60 sene nafile ibadet yapmaktan daha iyidir buyuruldu. Riya ile ve hakkı batılla karıştırarak mevki sahibi olmak caiz değildir. İyi niyetle olsa da caiz değildir. Çünkü haramları ve mekruhları iyi niyetle de yapmak caiz değildir. Hatta bazı haramların iyi niyetle yapılması daha büyük günah olur. Niyetin iyi olması taat ve ibadetlerde faydalı olur. Mübah, hatta farz olan bir amel niyete göre günah olabilir. Günah işleyenin sen kalbime bak, kalbim temizdir, Allah kalbe bakar sözünün yanlış hatta zararlı olduğu buradan da anlaşılmaktadır. Mevki sahibi olmayı istemenin sebeplerinden üçüncüsü nefsini eğlendirmektir. Nefsi maldan olduğu gibi mevkiden de lezzet almaktadır. Arada İslamiyet'e uymayan işler bulunmazsa, nefsi lezzet aldığı şeye kavuşturmak haram olmazsa da, takvanın, himmetin az olduğunu gösterir. Mevki elde ettikten sonra insanların gönüllerini kazanmak için riya ve müdahene ve gösteriş yapmasından korkulur. Hatta münafıklık ve hakkı batılla karıştırmak ve hatta hile ve yalan gibi tehlikeli haller de olabilir. Helal ile haram karışık olan şeyi yapmamak lazımdır. Mevki sahibi olmanın bu üçüncü sebebi, haram değilse de iyi olmadığı için ilacını bilmek ve yapmak lazımdır. Önce mevkinin geçici olduğunu ve zararlarını, tehlikelerini düşünmelidir. Şöhretten ve hürmet toplayarak kibirli olmaktan kurtulmak için İslamiyet'te mübah olup, caiz olup, halkın beğenmediği işleri yapmalıdır. Bir zaman bir emir bir zahidi ziyarete gitmiş. Zahid, emirin ve etrafındakilerin kendisine yaklaşmak istediklerini anlayınca ziyafet vermiş. Kendisi iri lokmaları hırsla çabuk çabuk yemeye başlamış. Emir bu hali görünce Zahid'i beğenmeyerek oradan ayrılmış. Zahid arkasından "Elhamdülillah, Rabbim beni kurtardı" demiş.
Mevki sahibi olmak arzusunu gideren en kuvvetli ilaç, insanlardan uzlet etmektir. Din ve dünya için zaruri vazifelerden başka insanlar arasına karışmamalıdır. Hadis-i şerifte bu ilaç tavsiye edilmektedir. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Dinleyicilerimizden gelen sorular var. Bir dinleyicimiz diyor ki namazda rükû ve secdede kalp atışlarımın vücudumu titretmesi durumu hasıl oluyor. Bunun tadil erkan ve tumaninete zararı olur mu?
Olmaz.
Biraz psikolojik bir şey sanki.
Hatta, evet, hatta bütün organları o anda oynasa, zıplasa, yerinden fırlasa,
Ama eli ayağı oynamasa, vücudu yerinde durur.
eli ayağı oynamasa, aklı başında kalsa, şuur yerinde dursa, hiçbir şey olmaz.
Veya titrese mesela. Onun tumaninete zararı yok.
Devam. Çünkü bize emredilen, bizim irademize, tasarrufumuza verilen organlar. Mesela gözümüz, dilimiz, elimiz, ayağımız. Bunları biz kontrol edebiliyoruz. Efendim kalbimiz fazla çırpıyor. Efendim karaciğer fazla ifrazatta bulunuyor. Mide o anda gurul gurul ediyor. Değil mi?
Evet. Yani.
Gaz çıkmıyor ama. Gaz çıkarsa onu kontrol etmek mecburiyetindesin. Ama mesela müçtehit alimlerden ve mezhep imamlardan İmam Malik Hazretleri rahmetullahi aleyh. Böbrekleri fazla çalıştı. İdrarını tutamıyor. İdrar kesesi de aynı şekilde küçülmüş. Veyahut da aynı şekilde oradaki o birikintiyi tutma kabiliyeti zayıflamış. Bağırsaklarında aynı şekilde gevşemeler olmuş midesinde. Gurul gurul ediyor, bu gaz sıkıştırıyor. Bağırsaklar vasıtasıyla yükleniyor, dışarı çıkacak. İmam Malik Hazretleri, mesela İmam Azam Ebu Hanife Hazretleri yok diyor. Buna sahip olması lazım, abdestini bozar. Devamlı geliyorsa, yani gaz yerlenme geliyorsa veya idrar, özür sahibi olur. Namaz vakti girince abdestini alır. O gelse bile de öbür namaz vaktine kadar namazını kılar. Abdest olarak yapılması gereken her şeyi yapar. Ama İmam Malik Hazretleri öyle buyurmuyor. Onun işte adı farklı. O başka kaynaklar, deliller buluyor ve buyuruyor ki artık diyor midesini ve bağırsaklarını kontrol edemiyor. İradesinin dışında hareket ediyor. Yani kontrolü mümkün değil. Yani tahliye bölgesini kontrol edemiyor. Aciz kalıyor. İdrar yolu tahliyesini de aynı şekilde kontrol edemiyor.
İmam Malik Hazretleri buna semavi özür ifadesini kullanıyor. O ne demek? Kendi iradesinin dışında olan şey. Ve İmam Malik Hazretleri buyuruyor ki kendi iradesinin dışında olan şeyler abdesti bozmaz. Yani İmam Malik rahmetullahi aleyh bu şekilde böyle yelleme problemi, gaz problemi veyahut da idrar problemi olanlar, yani gusül, abdest ve namazda taklit ettiği zaman artık onların abdesti bu bakımdan bozulmuyor. Bu bakımdan bozulmuyor. Onun için hani dinleyicimiz benim kalbim küt küt atıyor veyahut da böyle bir durum oluyor. Sizin de ifade ettiğiniz gibi diyelim ki bir titreme hasıl oldu. Ya, titreme bazen şey olur. Soğuktur mesela. Abdest almışındır. Benim başıma geldi. O zaman daha Milli Eğitim'de çalışıyorduk. 3-5 arkadaşla beraber Hakikat Kitabevi'nden ben İstanbul'dan kitap istiyorduk. Köylere gidiyorduk kış günü. Şimdi bayağı uzağa gittik. Geri döneceğiz. Eve gelinceye kadar yassı zorlayacak. Bula bula bir caminin bir şadırvanı. O da rüzgara açık. Bir abdest aldı ki dişlerimiz buraya takır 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 takır. Caminin son cemaat mahalli <laughs> camlarla örtülü değil, açık. <laughs> Namaz kılıyoruz ama okurken takır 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 dişlerimiz birbirine vuruyor. Birbirine vuruyor. Yani bu misaller vermemizden muradımız da şu ki, yani dinleyicimiz desin ki yani bir bende mi oluyor, yesem de olmaz. Bazen de şey de olabilir Mustafa Bey. Mesela bir virüs girmiştir vücuda. Ya, vücudu titretir.
İltihap varsa vücutta titrer, sıtma tutar yani.
Sıtma tutar gibi böyle bir zangır zangır titretir. O halde mesela namazda şey yaptı, namazda yakaladı. Senin iradenin dışında meydana geldiği için namazına bir zararı olmaz. Belki de öyle kılınan namazlar, hani soğukta soğuk suyla abdest almışsın takır takır dişlerini vurarak, belki de o kılınan namazlar daha makbuldür. Çünkü Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh buyuruyorlar ki kendileri Kuleli Askeri Lisesi'ndeyken, ben de lisede vazife yaptığım için iyi biliyorum. Sıfatım din dersi öğretmeni olmasına rağmen kömürlükte namaz kılıyorsun. Mescit mescit falan hak getiriyor. Yok öyle bir şey. İşte o zaman Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh buyuruyorlar ki bir kimse zor şartlar altında kömürlüktü. Ondan sonra yok kalorifer dairesiydi. Yani buralarda işte toz toprağın içerisinde depoydu.
Depo.
Böyle yerlerde güçlükler, zorluklar içerisinde hatta diyelim ki helada bile namazını buyuruyorlar ki evde rahatlıkla kıldığımız namazla sizin o kıldığınız namazı değişiriz kardeşim buyuruyorlar. Niye? Çünkü yapılan ibadetin önünde ne kadar mani varsa onun derecesi ve sevabı da o nispette artar.
Hatta Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh hayattaydı. Biz de o zaman Türkiye Gazetesi'nin bizim sayfa servisindeydik. O imkanı vermişlerdi. Dini anlayamadıklarımızı yazılı olarak kendilerine arz eder. Onlar da yazılı cevap verirlerdi. İşte kitaplarda yazıyor ya. Yani meşakkat, zorluk ne kadar fazlaysa bir ibadeti yaparken namazda, oruçta ne kadar fazlaysa sevabı o derece fazla olur. Biz de o zaman işte bir işgüzarlık etmişiz.
Tamam.
Efendim bir yaz günü Erzurum'daki bir Müslüman daha çok sevap almak için Mersin'e, Adana'ya gelip oruç tutsa. <laughs>
Olabilir canım. <laughs> İnsanın aklına gelir yani.
Cevap yazmışlar mübarekler, buyurmuşlar ki ibadet yaparken böyle bir meşakkat olursa, yoksa insanın kendini zorla meşakkate atması caiz değil. <laughs> Tamam mı? <laughs> Yoksa gideyim ben daha çok sevap alayım diye Mersin'de, Adana'da, çünkü orada nem, rutubet, sıcak fazla. Erzurum öyle değil. Hani Erzurumlu gelmiş İstanbul'a. İstanbul ne çi demiş ya. Erzurum yayla. <laughs> Tabii.
Bir başka sorusu var dinleyicimizin. Bir kaza orucumu vardı. Niyetlendim, tutmak istedim ama ben bu orucu diyor birkaç kere bozdum. Yani kaza orucuna niyet etmiş ama her seferinde bozması icap etmiş, tutamamış. Bu durumda diyor kefaret mi gerekir yoksa o günün bir gün tutmam yeterli mi?
He ya, 60 çarpı 60 tutması. <laughs> Öyle değil o ya. Kitaplarda buyuruyor ki nafile oruca borçlanan bir kimse. Bak kaza değil, adak değil, yemin kefaret değil. Nafile oruca başladı. Allah rızası için dedi. Borcu derdi yok. Ada yok, yemin kefareti yok, kazaya kalan oruç borcu yok. Allah rızası için dedi. Sünnettir, pazartesi, perşembe günler oruç tutayım dedi. Oldu ya, evine misafir geldi. Misafirin yanında da bir şeyler yemek gerekiyor. Orucunu bozdu. Bu orucun yerine tutmak vaciptir buyuruyor. Çünkü o emir değildi. Ama kaza orucuna başladı, bozdu. Bir şey oldu, bozdu.
Birinci gün bozdu, ikinci gün bozdu, üçüncü gün bozdu,
Üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, 10. gün, 20 gün hep bozdu.
21. gün tuttu.
<laughs> Tuttu.
Tamam mı? Bitti.
Tamam, bitti yani. Şey değil. Çünkü onun yerine tekrar tutması gerekmiyor. Bu zaten kazaya niyetiydi, o da yerine gelmedi. Gene bir gün tutacak yani. Başka bir şey gerekmez efendim.
Bir başka dinleyicimizin şöyle bir sorusu var. Diyor ki dinleyicimiz bazen diyor işte mesela seçim zamanlarında kapımıza kadar gelen partiler oluyor. Parti ismi önemli değil diyor. Hediye getiriyorlar. Yani işte eşantiyon bir takım şeyler getiriyorlar. Hatta içine yiyecek kraker koyanlar bile var diyorlar. Pasta falan koyanlar var diyorlar. Bunları yemenin bir mahsuru var mı?
Yok canım.
Veya kullanmanın.
Yemeninde kullanmanda hiç mahsur yok.
Kalem getiriyorlar mesela.
Çünkü hediye olarak veriyorlar. A partisi, B partisi fark etmez. Hepsi aynı. Hediye olarak getiriyor.
Efendim çaldılarsa beni ilgilendirmez. Araştırmakla emredilmemişiz.
Birisi televizyonda demiş ki ya işte komşusu açken tok yatan bizden değildir hadisi şerifi var ya. Bu hadisi şerifin bir hükmü kalmamıştı artık falan demiş. Şimdi herkes zengin demiş.
Aslanım be. <laughs> Ne müçtehitler türedi Mustafa Bey be.
Parayı bulmuş bence.
<laughs>
<laughs> Kendisi parayı bulmuş.
Ne müçtehitler türemiş. <laughs> Allah Allah. Kıyamete kadar değişmez o. Bugün senin elinde var ama bu coğrafyada ağaçların kabuklarını yani yiyecek bulamadığı için yiyen askerlerimiz oldu. Bu coğrafyada oldu, bu Trakya'da oldu.
Allah.
Ve 1950'den önce benim babaannemler, annem babamlar o kıtlığa şahit olmuşlar. Kıtlığa şahit olmuşlar. Ve o zaman anlatırlardı. Mesela biz hayvan yemi olarak çavdar, arpa, yulaf ekerdik. Nadiren eğer sıkıntı olursa çavdarı buğdayla beraber öğütürdük. Nadiren öğütürdük. Eğer kıtlık söz konusuysa, eldeki buğday yetmiyorsa ya ikisini beraber un yapardık. Ama bazen öyle durumlar olmuş ki ne çavdar var ne buğday var. Derdi ki annem rahmetli kendi babası için, yani anne dedem. Oğlum dedi işte falan köye gitti. Orada dedi işte bir havayı dedikleri bu 18 kiloluk kağıt tenekeleri var ya o kadar. Sırtında taşıyarak getirirlerdi bulursa onu da, olursa derdi. Bulursa onu da derdi. Öyle dönemler de olmuş. Dolayısıyla bu dönemde ila nihaya böyle gitmez. İlâ nihaya böyle gitmez.
Ya şimdi bir de şöyle bir şey var. Fakir yok diye bir şey yok ki.
Tabii.
Yani hakikaten açlık çeken insanlar da olabilir. Belki sayısı az ama insanlar bir de kendini göstermiyor. Tabii öyle bir durum var.
Hele bu son zamanlarda mesela büyük şehirlerde <laughs> adam diyelim ki emekliye ayrılmış, başka bir geliri birikintisi de yok falan. 10 bin lira emekli maaşı alıyor. Evi de yok. Yani şöyle derme çatma bir ev, o da işte 10 bin lira. Onu şey yapacak, ne yiyecek? Kalmayacak eline. Yani böyle kestirip atmak bu zamanda kalmamıştır. Allah Allah, sen kapı kapı her tarafı dolaştın, bütün mahalleleri, sokakları gördün. Ondan sonra kendi kafana göre yani bu hadis-i şerifi ben yürürlükten kaldırdım. <laughs>
Zekat verecek kimse de yok demektir bu yani.
Ahmağın tekiymiş yani. Başka bir şey değil. Ahmak demek başka bir şey denmez.
Bir başka dinleyicimiz Avrupa ülkelerinden birinden yazıyor. Dinleyicimiz. Kendisi öyle ifade ettiği için öyle söylüyorum. Hangi ülke bilmiyorum. Benim diyor torunum var diyor burada diyor. Sünnet ettirmemiz gerekecek diyor. Müslüman bir doktor bulamadık diyor. Hastaneye götürmüşler. Biz sünnet ederiz demişler isterseniz.
Tabii edebilirler canım.
Yani ama doktorlar sünnet edecek olanlar Müslüman değil.
Olsun. Diğer hastalıklı olduğu zamanlarda aynı şekilde gidiyorsun ya. Doktora gitmek aynı şekilde emredilmiş yani sünnettir. İlaç kullanmak da öyledir. Gayrimüslim doktora gidiyorsun ya. Yani gayrimüslim birisi de sünnet edebilir mi? Edebilir. Netice itibariyle o bir ameliyattır. Oradaki fazla deriyi almaktır. Mütehassıssa Hristiyan bir doktor da gayrimüslim bir doktor da aynı şekilde bunu yapabilir.
Ama bir sünnet getirirken, yaptırırken tekbir falan getiriyoruz. Şart değil mi o birincisi?
O yok. Yani sünnet olmanın şartı değil o. Orada sünnet olmaktan murat yani o idrar yolundaki o şeyin, deriyi, o fazlalığı onu almaktır.
Almak.
Yani bunu Müslüman doktor da veya mütehassıs olan birisi de veya gayrimüslim de yapabilir.
Silsile-i Aliye büyüklerinin şiiri var diyor Tam İlmihal Saadet Ebediye kitabında bir dinleyicimiz. Siz hani işte dua ederken falan diyor onları bağışlayalım, isimlerini sayalım diyorsunuz ya. O şiiri okusak olur mu diyor.
Tabii canım, o şiir okursun. Nebi Sıddık Selman Kasım Cafer Bislami diye başlıyor. Onu okur.
Yani sadece isimleri böyle sırayla saymıyor ya orada. Yani bir şiir gibi yazılmış. Herhalde kafaya takılan şey o.
Tabii. Onu okuyor. O şiiri okuyor. Ondan sonra zaten onu okumadan önce bir Fatiha, üç İhlas, üç salavat okuyor. Ondan sonra şiiri okuyor. Ya Rabbi okudum Fatiha, üç salavat ve salavat-ı şerif, üç İhlas ve salavat-ı şerifelerden hasıl olan sevabı evvelen Peygamber Efendimiz zaten Nebi diye geçiyor. Bu şiirde ismi geçen zatların hepsinin ruhuna hediye ettim. Ya Rabbi bunların hatırı ve hürmetine benim böyle bir sıkıntım var. Bunların hatırı ve hürmetine bu sıkıntımı gider ya Rabbi diye dua eder.
Bir başka dinleyicimiz diyor ki bir hanım dinleyicimiz eve misafiri gelmiş bir hanım. Yer göstermiş namaz kılması için ona. Ama diyor ben diyor kıbleyi diyor tam gösterememişim herhalde diyor. Ya da diyor unuttuk o arada diyor. O da elinde telefonu da olduğu halde diyor yanlış bakmış da olabilir. Tam ters istikamete durmuş. Artık niye öyle yaptıysa. Ben de diyor o namaz kılarken onu fark ettim. Yanlış durdun kız demiş. <laughs> Bağırmışım diyor bu şekilde. O da namazı terk etti diyor. O çıktı diyor. Şimdi o namaza devam etmesi mi lazımdı yoksa çıkması iyi olmuş mu?
Çıkması iyi olmuş. Tabii ters duruyor. Namazın farzının birisi gitti.
Şimdi ya bilen birisine sorulur kıble veya kendi araştırmasıyla. Şimdi unuttuk dedi, biz de söylemedik.
Bir şeyler olmuş yani.
O da suçlu. Yani ev sahibi diyecek, kıble bu taraf diyecek. Onu göstermesi lazım.
Ya da seccadeyi öyle serecek.
Veya seccadeyi öyle sermesi gerekir. Öbürüsü de ya bu bir şey söylemedi ama sormamış, araştırmamış. İkisinde kabahati var orada. Ama öyle durduğu zaman doğruyu bilen hemen aynı şekilde söyler. O namazı bırakır, baştan başlar.
Baştan başlar. Hani bilemezse falan, siz daha önce böyle bir hikaye anlatmıştınız.
Kimse yoksa.
Başka, yani dışarıda bir evde de değil artık bu.
Kimse yoksa.
Seferdeyken araştırma da yaptı kendi çapında.
Kimse yoksa olur. Ters durdu. O olur buyuruyor.
O namaz olur.
O namaz olur.
Sonradan yanlış olduğunu öğrense de olur değil mi?
Öğrense de olur.
Kur'an-ı Kerim okunurken iş yapılır mı?
Yapılmaz.
Yani Kur'an-ı Kerim'i okuyan değil de sesini duyanlar iş yapabilir mi?
Dinleyecek. Hayır, farz-ı kifaye. Her dinleyene ayrı ayrı farz-ı kifaye.
Evde de böyle.
Evde de böyle. Onun için de eğer dinlenmeyecekse o okuyan kimse yüksek sesle okumamalı. Onu yapmamalı. Cinlesinler canım, olmaz öyle şey. Hani zaman zaman naklettiğimiz söz var. Suizan etme. Ama suizana sebebiyet verecek hareket de yapma. Dinimiz ikisini de emrediyor. Tamam, Kur'an-ı Kerim sesli okunduğu zaman dinlemek farz-ı kifaye. Ama dinlemeyeceklerse onları günaha sokma buyuruyor dinimiz. Sen de vebal altına giriyorsun.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşça kalın.
İslam ve Toplum.